Donuk omuz nedir? Donuk omuz, omuzun hareketinin kısıtlanmasıdır. Günlük hayatta kıyafet giymekten tutun saçını yıkamaya, yüzünü yıkamaya kadar veya iç çamaşırları giymeye kadar zorluk yaratan bir hareket kısıtlılığıdır. Genellikle altında diyabet, tiroid gibi bir takım hastalıkları biz araştırırız. Onun yanında omuzdaki tendon yırtıklarının ağrısına bağlı omuzu sabit tuttuğumuzda omuzda yapışıklık olabilir. Bazı diğer metabolik hastalıklarda omuzda yapışıklığa bağlı donuk omuz hastalığı ortaya çıkabilir. Donuk omuz hastalığı aslında kendi kendine iyileşebilen bir hastalıktır. Ancak çok ağrı yapan ve hareketi kısıtlayan bir hastalık olduğu için öncelikle enjeksiyonlara fizik tedavi tercihimizdir. Ama bunlara rağmen açılmayan hastalarda omuz artroskopisi ile yapışan bütün dokuları 360 derece şeklinde açmak ve donuk omuzu ortadan kaldırmak mümkündür. Ama cerrahi sonrası mutlaka düzenli rehabilitasyon yapmak önem arz etmektedir. Aksi takdirde yapacağımız cerrahi çok da efektif olmamaktadır.